Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan adayı Özgür Özel Sözcü'ye konuştu. Kaç kez kaybettik, hep Kemal Bey'in yanındaydık dedi. Özel, Kılıçdaroğlu'nu seçilseydim yanımda olacaklardı, şimdi karşımdalar çıkışına başlıktaki cevabı verdi ve ekledi. Kaç kez kaybettik, hep Kemal Bey'in yanındaydık dedi. Yani bu şekilde eğer kazansaydı Kemal Kılıçdaroğlu, evet yanında olacaklardı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Hiçbir kimse kaybedenin yanında olmak istemez ama sen 13 kez seçim kaybettin. 12'sinde bu insanlar senin yanındaydı. 1 kaybettin yanındaydı, 2 kaybettin yanındaydı, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kaybettin yanındaydı. Ve onlar da kaybedenler kulübünün üyesiydi. Onlar da başarısızdı. Başarılı olup da iradelerini ortaya koysaydı seni defalarca kaybetmene rağmen seni o koltukta tutmazlardı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Kaç kez kaybettik yine yanında olduk ama sonsuza kadar yanında duramayız diyor Özgür Özel. Niye durdun bugüne kadar? Demek ki sen de onun gibi başarısız, onun gibi efendim parti koltuk sevdası olan birisi olacaksın anladığım kadarıyla.